Merhaba değerli dostlar, Murat Hocam Tarih kanalına hoş geldiniz hepiniz. Bugün itibariyle K P S S, M E B, A G S konularını atmaya başlayacağız. Ve ilk konumuz olan İslamiyet Öncesi Türk Tarihi ile başlıyoruz. İslamiyet Öncesi Türk Tarihinden başlayıp İnkılap Tarihi ve oradan da Çağdaş Türk Dünya Tarihini anlatıp bütün K P S S'yi anlatmayı ve buraya yüklemeyi düşünüyoruz. Arkadaşlar hepinize şimdiden başarılar diliyorum gireceğiniz bütün sınavlar için. Ee, ilk konumuz Türk adının anlamı. Türk adının anlamı arkadaşlar farklı kaynaklarda farklı bir şekilde geçmektedir ve Türk adıyla anlamıyla ilgili farklı farklı yazarlar, çizerler farklı anlamlar ifade etmişlerdir. Türk adının anlamı, Türk tarihi hakkında ilk bilgiler Çin kaynaklarında geçiyor arkadaşlar. Çünkü biz Çinlerle komşuyuz ve Çinlerle komşu olmamız hasebiyle ve Çinlilerle olan ilişkilerin Türkler tarafından çok yoğun bir şekilde geçiyor olması hasebiyle e, Türk tarihi hakkındaki ilk bilgiler Çin kaynaklarına geçmesi normaldir. Türk kelimesinin ilk defa bir coğrafi terim olarak kullanılan Bizans kaynaklarıdır. Yani Türk kelimesini coğrafi olarak ifade eden, yani bir coğrafyaya e, Türk adını verenler e, kaynaklar Bizans kaynaklarında geçiyor. Türk adını siyasi bir terim olarak ilk defa kullanan ise Göktürklerdir. Yani Göktürk Devleti zaten Türk adını ilk defa kullanan Türk Devleti olarak da geçiyor. Marco Polo arkadaşlar çok önemli bir e, seyyahtır kendisi. Anadolu için Küçük Türkiye ifadesini kullanmış. Orta Asya için ise Büyük Türkiye ifadesini kullanmıştır. Peki Türk adının anlamı, yani Türk adı ile ilgili olarak e, neler söylemişler, onlara bir bakalım. Kaşgarlı Mahmut Türk adı ile ilgili olarak olgunluk çağı diyor. Türk adı ile ilgili olgunluk çağı ifadesini kullanmış. Ziya Gökalp töreli nizam sahibi demiş. Arkadaşlar Vamberi türeyen çoğalan şeklinde ifade etmiş. Çin kaynakları miğfer olarak ifade ediyor. Darfur devlete bağlı halk demiştir. İran güzel insan, Uygur metinleri ise güç kuvvet olarak ifade etmişlerdir. Peki bunları aklımıza nasıl tutacağız? Taktiğine gelince. Arkadaşlar Kaşgarlı Mahmut e, olgunluk çağı. Ziya Gökalp için, Ziya Gökalp için arkadaşlar şuradaki harfleri kullanabilirsiniz. Töreli, Gökalp, Töreli o şekilde. Vamberi arkadaşlar dikkat edin, tör, töreyen, türeyen çoğalan ifadesini kullanmış ve harfini W yani ikiye çoğalmış. Çinliler için miğfer. Miğfer aslında başına tak, takılan kas nasıl böyle bir ifade kullanmışlar, biraz saçma olmuş. O şekilde aklınıza getirebilirsiniz. Darfur arkadaşlar devlete bağlı halk D D'den. İran güzel insan, yanı başımızda bulunan bir devlet, dolayısıyla bize güzel demişler. Uygur devleti zaten bir Türk devleti, tabii ki kendi güçlü kuvveti olarak ifade edecek. Türk adının anlamıyla ilgili ifadeleri kullandığı bu şekilde ifade edilmiştir.
Peki Orta Asya kültür merkezlerimiz var. Bir de Orta Asya'da hangi kültür merkezleri vardı ve bu kültür merkezlerinde ilgili olarak onlara bir bakalım. Orta Asya kültür merkezlerine baktığımızda değerli dostlar, Orta Asya kültür merkezleri ilki Anav kültürüdür. Anav kültürü Orta Asya'nın bilinen en eski kültürü olarak ifade ediliyor. Orta Asya'nın bilinen en eski kültürü. Yani bu şekilde bilmeniz aslında yeterli olacaktır. Ama yine de işimizi şansa bırakmama adına Anav kültürünün Türkmenistan'ın başkenti olan Aşkabat yakınlarında ortaya çıktığı biliniyor. İlk defa bu kültür merkezinde at kullanılmış arkadaşlar. Ama şuna dikkat edin. Bakın ben Türklere ait en eski kültür merkezi demiyorum. Anav kültürü için diyorum ki Orta Asya'nın en eski kültür merkezidir. Diğer bir kültür merkezimiz Afanesyevo kültürü. Orta Asya'nın bilinen en eski Türk kültür merkezidir. Bakın ikisi arasındaki farkı gördünüz. Biri birine baktığımızda Orta Asya'da ortaya çıkan en eski kültür merkezi hangisiymiş? Anav kültürü. Afanesyevo kültürü ise Orta Asya'nın bilinen en eski kültürü. Bilinen en eski Türk kültürü. Bakın bu bilinen Afanesyevo. Afanesyevo bilinen en eski Türk kültürü. Anav kültürü Orta Asya'nın en eski kültürü. Kelteminar kültürü arkadaşlar. Kelteminar kültürü ne ilgili olarak şunu bileceksiniz. Balıkçılık yapıldığı ve avcılık yapıldığı görülmüştür bu kültür merkezinde. Özellikle balıkçılıktan e, balık kültürünün görüldüğünü, balıkçılık yapıldığını ilk defa burada görüyoruz. Kelteminar kültürü Harezm bölgesinde Aral Gölü çevresinde yaşamış bir kültürdür. Orta Asya'da yerleşik yaşama geçen ilk kültür merkezi olarak da biliniyor. Andronova kültürüne geldiğimizde Orta Asya kültürler arasında yayılma sahası en geniş olan Andronova, en geniş olan kültür merkezi, yayılma sahası Afanesyevo kültürünün de devam niteliğinde. O zaman Türk prototipinin burada görülmesi de olasıdır. Yani bu da bir Türk kültürünün izlerini taşıyan bir kültür. Türk kültürüne en çok benzerlik gösteren kültür hangisi? O zaman Andronova kültürü. Ama Andronova kültürü aynı zamanda Afanesyevo kültürünün de devam niteliğindedir. Karasuk kültürü arkadaşlar, Karasuk kültürünün öne çıkan en önemli özelliği demir madeninin ilk defa demiri işleyen e, ve kullanan ilk kültür merkezi olarak biliniyor. Karasuk kültürünün bir diğer özelliği ise dört tekerlekli arabayı kullanmış olmalarıdır. Tagar kültürü Orta Asya'da kültür merkezi arasında bilinen en gelişmiş kültür merkezidir. Aslında Tagar kültürünün bir diğer adı Taştık kültürüdür. Bir kültür ne kadar gelişirse taşar, tagar taştık. O zaman en günümüze en yakın olan en gelişendir zaten. Çünkü e, en yakın, hani günümüze en yakın olan şey en gelişen değil midir? En gelişendir. Yani en çok öne çıkandır, en çok gelişendir. O şekilde aklınıza getirebilirsiniz değerli dostlar. O zaman gelelim çizgilerimizi temizleyelim ve şöyle bir Türklerin ana yurdundan bahsedelim. Arkadaşlar Türklerin ana yurdu. Bakın Türklerin ana yurduna baktığımızda öncelikle Türklerin ana yurduna Orta Asya'ya baktığımızda coğrafyasını iyi bilmemiz lazım. Coğrafyasına baktığımızda burası Orta Asya arkadaşlar. Ve dikkat ettiyseniz dağlarla çevrili bir yer, bir yer konumunda ve bu durumda bozkır kültürünün de hakim olmasına sebep olan bir yer. O zaman baktığımızda arkadaşlar doğuda Kingan Dağları, batıda Hazar Denizi, güneyde Karanlık ve Hindikuş Dağları, e, kuzeyde ise Sibirya stepleri ve Baykal Gölü'nden oluşan coğrafyaya Orta Asya diyoruz. Yani doğuda Kingan Dağları, güneyde arkadaşlar batıda Hazar Denizi, güneyde Karanlık ve Hindikuş Dağları, kuzeyde Sibirya stepleri ve Baykal Gölü'nden oluşan coğrafyaya biz ne diyoruz? Orta Asya diyoruz. Orta Asya coğrafyası diyoruz. Yani burada aslında şunu görüyoruz. Orta Asya coğrafyasının şu özelliğini görüyoruz. E, etrafı dağlarla çevrili bir coğrafya değerli dostlar. Ve bu durum Orta Asya'nın e, aslında geçim kaynaklarının, kültürel özelliklerinin, yani coğrafyasından, ikliminden e, insanların geçim kaynaklarının da etkilendiğini göreceğiz. Yani insanlar bozkır kültürü, bozkır kültüründe tarım yapamadıkları için çok fazla ne yapıyorlar? Hayvancılık yapıyorlar. Bu da Orta Asya kültürünü bu şekilde meydana getiriyor. Peki Orta Asya'dan Türk göçlerinin nedenleri? Yani Türkler neden Orta Asya'dan farklı coğrafyalara göç ettiler? Onlara bir bakalım. Türk göçlerinin nedenlerine baktığımızda birincisi Türklerin Orta Asya'dan göç etmesinin birçok siyasi, ekonomik ve sosyal, dini sebepleri var. Ama şuna bakıyoruz, hayvan hastalıkları ve otlakların yetersiz kalması. Arkadaşlar bunlar hayvancılıkla uğraşıyor. Peki hayvan hastalıkları başlayınca hayvanlarını besleyemeyecek duruma geldiklerinde ne yapacaklar? Göç etmek zorunda kalacaklar ve bu ekonomik bir nedendir. Coğrafi etkenler, Orta Asya'nın kötü iklim koşulları, kuraklık yaşanması, bu da ekonomik bir nedendir. Coğrafi etkenler çünkü adamlar çok fazla tarımla uğraşamıyorlar. Hayvancılık yapıyor. E, hayvanlar da hastalandığı için adamlar ne yapacak? Göç etmek zorunda kalacaklar. Salgın hastalıklar, özellikle hayvanlar arasında yaşanan salgın hastalıklar. Nüfusun hızla artışına buna bağlı arazinin yetersiz kalması. Arkadaşlar bu da sosyal ve ekonomik sorunları da beraberinde meydana getiriyor. Dış göçlerin baskısı, kim bunlar? Çinliler, Moğollar, Tunguzlar, Kitanlar. Bunların baskısıyla biz Orta Asya'da, yani İpek Yolu'nun e, hakim olma amacıyla adamlar uğraşıyor. Dolayısıyla biz göç etmek zorunda kalıyoruz. Bu da siyasi bir nedendir. Boylar arasındaki anlaşmazlık. Çünkü Orta Asya'daki unsurlar Boylar Federasyonu şeklinde örgütlenmişlerdir. Ve bu Boylar Federasyonu şeklinde örgütlenen Orta Asya Devletlerini ya da milletlerini arkadaşlar göçe zorlamıştır. Boylar arasında sürekli bir sıkıntı yaşanıyor. Otlak sıkıntısı, e, aynı zamanda siyasi çekişme, bu da siyasi ve sosyal nedenleri arasında. Cihan hakimiyeti anlayışı, Türklerin tüm dünyaya arkadaşlar fethetme arzusu, bir de siyasi ve dini nedenler arasında yer alıyor. Bağımsızlıklarını düşkün olmaları, yani oksizliklerine düşkün olmaları siyasi nedenler arasındadır. Çünkü <clears throat> burada bağımsızlıklarına düşkünler Türkler ve gittikleri yerlerde de zaten devletler kuracaklar. Başkasının hakimiyetine girmek istemeyen Türkler Orta Asya coğrafyasından mecburen göç etmek zorunda kalıyorlar. Peki Orta Asya'dan göç eden Türklerin bu göçlerin sonucunda neler oldu? Onlara bir bakalım. Türk göçlerinin bir de sonuçlarına bakalım. Orta Asya'dan Türk göçlerinin sonuçları. Orta Asya Türk kültürü farklı bölgelere yayıldı değerli dostlar. Orta Asya'da Türk kültürü farklı bölgelere, farklı coğrafyalara yayıldı. Türkler başka milletlerle etkileşime girdi. Din, dil, sosyal, siyasi, kültürel yapılardan değişim oldu. Türkler asimile oldular. Bazı noktalarda asimile oldular. Yani bazı giden Türk boyları asimile olmuştur ama bazıları kendi e, milli benliklerini korumuşlardır. Bunu da unutmayın arkadaşlar. E, Türkler göç ettikleri her yerde askeri ve de ve devlet yönetimi konusunda büyük örnek oluşturdular. Herkesi kendilerine hayran bırakmışlardır bu konuda. Arkadaşlar askeri özellikleri çok öne çıkmıştır. Zaten Türklerin askeri özelliklerini tanıdılar ve askeri özelliklerini dünyaya tanıttılar. Birçok yeni Türk devleti kuruldu. Mesela Avrupa Hun Devleti kuruldu, Avarlar kuruldu, Macarlar kuruldu, Bulgarlar kuruldu ki bunlar da Avrupa'da kurulan Türk devletleridir ve bunlar göçler sonucunda kurulan devletlerdir. Türklerin çok geniş alanlara yayılması ve birçok devlet kurmalarından dolayı Türk tarihinin bir bütün halinde araştırılması zorlaşıyor arkadaşlar. İncelenmesi bir hayli zorlaşıyor. Çünkü farklı coğrafyalara gidiyorlar ve Türk tarihinin araştırması zorlaşıyor. Arkadaşlar gelelim ee, İskitlere. İlk Türk boyu olan İskitler. Diğer adıyla Sakalar. Bunlar çok şakacılar. O yüzden Sakalar. İskit, Saka, şaka. O şekilde aklınıza getirebilirsiniz. Bunlar Bozkır'ın kuyumculuğu olarak bilinirler. Bozkır'ın kuyumcuları olarak bilinirler. Üzengiyi buldular. Üzengi. Üzengi arkadaşlar bu atı at sırtına koyduğumuz ve e, ata binmemizi sağlayan e, alet diye düşünebilirsiniz. Yani at koşum takımları, üzengi e, gibi e, faaliyetler. Kadın hükümdarları Tomris Hatun'dur. Yani ilk kadın hükümdarı olarak biliniyor hatta e, Tomris Hatun'dur. Bilinen ilk hükümdarları Alper Tunga'dır arkadaşlar. Alper Tunga bilinen ilk hükümdarları. İranlı yazar Firdevsi Alper Tunga'dan Afrasiyab olarak bahsetmiştir.
Ve Amazon kadınlarına sahiptirler. Alper Tunga ve Şu destanları da vardır değerli dostlar. Tekrar söylüyorum. Yine tekrar edelim. Temizliyorum ve tekrar söylüyorum. İskitler. İskitler diğer adıyla Sakalar. Çok şakacılar Sakalar. İskitlerin diğer adı Sakalar. Bozkır'ın kuyumcuları olarak bilinirler. Neden? Maden işlemeyi çok iyi bildikleri için. Üzengi'yi buldular. Kadın hükümdarları, ilk bilinen kadın hükümdarı Tomris Hatun'dur. Bilinen ilk hükümdarları Alper Tunga'dır. İranlı yazar Firdevsi Alper Tunga'dan Afrasiyab olarak bahsetmiştir. Arkadaşlar Firdevsi Şehname adlı eserinde bunu söylüyor. Şehname adlı eserinde ve bu Şehname adlı eserini kime sunuyor? Ee, Gazneli Mahmud'a sunuyor ve Gazneli Mahmud'a sunmuş olduğu bu eserde Alper Tunga'dan Afrasiyab olarak bahseder. Amazon kadınları vardır bunlarda. Amazon kadınları kim bunlar? Savaşçı kadınlar. Ve Alper Tunga ve Şu adında destanları da vardır İskitlerin. Alper Tunga destanı arkadaşlar, e, Alper e, Tunga ve Şu destanı var. Alper e, Tunga Türk-İran, Türk-İran mücadelesinden bahseder. Şu destanı ise Türk Makedonya Kralı Büyük İskender, İskender'in mücadelesinden bahseder. Ve şunu da unutmayın. İskitler Türk tarihinde kurulmuş olan ilk Türk boyudur. Devlet değildir. Dikkat, boyudur. Türk tarihinde kurulmuş olan ilk Türk boyudur. Arkadaşlar İskitlerle birlikte dersimizi burada noktalıyoruz. Bir diğer dersimizde Asya Hun İmparatorluğu'yla başlayacağız. Ve bu şekilde kısa kısa e, konu anlatımlarıyla derslerimizi bitireceğiz.